Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Buğra.
Ben de kanalın sahibi.
Sus lan.
Alın bak.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün Buğra ile birlikte ee, ee, bu hmm, bebe oyununu oynayacağız. Biraz tablet oynayasım var. Ee, security gizlilik kamera.
Kamera modum.
Lan babam geldi. Lan. Lan.
Lan oğlum. Bu ne? Am. Am, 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 am.
Lan. Lan Şero.
Ya da dur ya ben.
Lan. Bırak beni. Bırak beni.
Bekle sen atla atla yere atla hadi.
Bırak bırak.
Bırakıyorum.
Bırak. Bırak. Bırak.
Aa!
Ha, bırak beni. Bırak.
<laughs> İnmen lazım.
Aa, salak.
Aa!
Göklerde kartal gibiydim.
<laughs>
Oğlum dur bir dakika. Sen bir şurada davul çalsana. Bak burada davul yeri var. Bak şurası.
Tamam. Tamam.
Oo oğlum ne güzel çalıyor ya. Ben de şunumu şunun üstüne oturayım da onu bekleyeyim.
<laughs> Aa, başın şişsin. Aa. Aa. Aa.
Sen ne dedin az önce?
Başın şişsin. Hayır, hayır olamaz. Hayır, hayır. Aa! Ya oğlum. Ne yapıyorsun ya?
Lan oğlum. Allah bunu içeri atmayayım.
Ben çıkarım ki buradan. Haha salak, ben çıkarım ki buradan. Çıkarım çok kolay.
Çıkarsan geri koyarım.
Salak, salak, salak. Aa! <laughs>
Çok güzel tuttum. Benim benim aa.
Kendimi öldüreceğim. Kendimi öldüreceğim.
Dur.
Çıkamıyorum.
Hayır sakın çıkma. Bak çıkarsan seni döverim.
Aa, sıkıştım.
Allah belanı.
<laughs>
Ben bunu nasıl kaldıracağım ya?
Çıkacağım ben buradan. Çıkacağım.
Kırabiliyorum zaten bunu.
Çıkacağım ben buradan. Yardım edin. Bir tane kötü birisi var.
Bir gelsene dur dur. Lütfen gel. Lütfen gel. Bak bir dur. Beni takip et.
Hayır, hayır gelmeyeceğim.
Gel.
Tamam geliyorum.
Hayır hayır önemli bir şey. Gel. Tamam gelmezsen gelme.
Bırak beni, bırak beni.
Gelmezsen gelme lan.
Bırak.
Tamam.
Lan, lan, lan bırak beni.
Geldik.
Hayır, tuvalet atıyor. Lan tuvalet değil, burası neresi şerefsiz. Salak.
Bir şey göstereceğim.
Ne? Beni alma.
Bunu biliyor musun?
Lan. Ne yaptın oğlum? Aa!
Allah belanı.
Gerizekalı. Gerizekalı.
Neyse ben de balkona çıkayım ya.
Ay, neyse ben birazcık dolaşacağım. Beni bırakırsan sevinirim. Lan ortalığı niye dağıttın? Hayvan oldu hayvan.
Allah belanı ver.
<laughs>
Allah belanı.
Manyak.
Manyak herif. Ay. Beni bırak, beni bırak bak anlaşabiliriz.
Abicim beni bir bırak!
Dur bak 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 dur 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 dur.
Gel araba sürmeyi öğreteceğim sana. Gel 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 gel.
Ben yürüyorum zaten lan.
Araba sürmeyi öğre- öğreteceğim bana ne?
Bırak beni.
Ah!
Bırak lan beni.
Buradan geçeceğiz.
Lan nereye gidiyoruz manyak herif?
Buradan geçeceğiz. Araba sürmeyi öğreteceğim.
Aa, bırak lan beni şerefsiz.
Araba süreceğiz, gel buraya.
<laughs>
Araba süreceğiz, gel.
Lan sen nesin oğlum, yürü git. <laughs>
Aldım, tamam, çıkabiliriz.
Oh my God. Oh.
Alamadık gerizekalı.
Koş.
<laughs> Yardım edin.
Bir dakika.
Lan yardım edin lan.
Lan dışarıya yardım isteye mi gidiyorsun sen?
Lan.
Gel bakayım.
Bırak beni. Bırak. Bırak.
Tamam hadi bak, seninle bir anlaşma yapalım.
Tamam bırak beni, anlaşma yapalım.
Seni bırakacağım, Allah belanı.
Anlaşma yapalım, bırak beni. Bir daha beni alma. <laughs> Hayvan herif.
<laughs> Dur, hayır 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 hayır, yanlış anladın.
Bırak beni. Bırak sana. Hayvan herif bırak. Hayvan herif. Hayvan herif. Yavaş ol.
Aa!
<laughs>
Kanka beklesene, gerçekten bekle. Bekle. Gel kanka, araba sürmeyi öğreteceğim sana. Gel. Bin şu direksiyona.
Aa tamam vallahi iyi olur ha.
Çalıştır arabayı. Ha. Bekle. Aa! Oğlum sen kaçırdın lan.
Geber lan, geber lan. Aa! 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 Kaza.
Enayi.
Aa, öldüm.
Öldü. Enayi. Allah ben uyandım ya.
Aa, lan lan gel lan buraya.
Tablete bakayım biraz.
Allah çocuğum ne yapıyor acaba? Lan lan oğlum bu hız nedir? Vallahi çıldıracağım ya. Oo selamünaleyküm kardeş.
Buradan Death March.
Gel lan buraya.
Lan Allah beni. Aa!
Gel lan buraya. Neredesin lan? Bak kaçıyor bak. Kaçıyor bak.
Kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım.
Lan nereye gidiyorsun? Lan ne oluyor?
Oo kaçtım. Kaçtım, kaçtım.
Ne oluyor?
Kaçtım. Aa kedi var lan, kedinin üstüne bin. Oha.
Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bak. Sen neredesin lan?
Geliyorum.
Nerede lan bu çocuk böyle dülzina?
Neredesin babacığım?
Neredesin canım oğlum?
Geliyorum.
Neredesin? Bu yine bir çılgınlıklar peşinde acaba.
Allah belanı, kaç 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 kaç.
Lan gel lan buraya.
Kaç kaç.
Lan alamadım şerefsizi. Şerefsiz ne oğlum? Kedi mi buldun? Gel lan buraya.
Aa bırak beni.
Lan elimden kaçmış. Aa!
Bütün her şeyi ye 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 ye.
Ya salak. Zehirleneceksin şimdi geri zekalı.
Aa.
Aa.
Vur vurma bana. Kaçacağım. Ye ye ye, Allah belanı. Kayıyorum kayıyorum. Ah kustum. Ye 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 ye.
Gel lan buraya.
Hayır hayır hayır.
Ne oluyor?
Heh, tamam tamam tamam. Tamam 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 kaçabilirim hala. Hala vaktim var.
Gel buraya.
Ben yokum, ben yokum, ben yokum.
Gel lan buraya. Ya şerefsiz nokta. Aa! Aa!
<laughs> O kaçtım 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 kaçtım.
Aa, lan lan. Ya oğlum manyak herif ya. Ben de gelirim ki oraya. Lan lan oğlum lan. Şurayı kapatayım da kalsın orada gerizekalı ucube.
Enayi gir.
Aa, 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 hayvan herif.
Kör yapayım şunu da. Kör kör ol. Kör ol. Kör ol. Körse kör olsana.
Lan lan. Oğlum oğlum gel lan buraya.
Kör Allah.
Aa, ananı satayım. Aa! Lan oğlum. Lan. Gel lan buraya.
<laughs> Kör ol enayi.
Lan. Aa, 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 ne oluyor? Ölüyorum. Lan lan ne oluyor?
Ne oldu?
Aa!
Aşağıdan
Göklerde kartal gibiydi.
diye ses geliyor. Ha, ben nasıl kaçacağım burada?
Nerede lan bu çocuk? Veledül Zina neredesin? Lan televizyonu kim düşürdü? Hayvan oğlu hayvan.
Aşağı atmış olabilirim.
Gel lan buraya. Neredesin lan? Bak.
Kedim nerede ya benim?
Kedini gördüm. Şimdi kedini e, atacağım.
Aa, zehirleniyorum.
Gel lan buraya şerefsiz Nogli.
Aa! Her yer kan oldu. Yukarı çıkmam lazım. Aa!
Lan ne oluyor lan?
Kapıyı açtım, gel.
Lan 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 manyak herif, ben nasıl geleyim oraya küçücük yer. Lan lan oğlum. Lan oğlum ne yapıyorsun?
Aa!
Gel buraya.
Bana meyve ver yoksa öleceğim. Lan bırak lan beni.
Gel.
Oh my God. Oh.
Aa. Allah sıkıştım. Aa. <laughs> Hayvan oğlu hayvan. Gel lan seni seni şok etkisine yaratacağım lan. Gel lan buraya.
Aa! Hayır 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 hayır.
Aa. Aa, ananı avradım.
Kör ol, kör ol. Allah belanı ya. Şoka uğrattı. Ben de seni kör yaparım.
Salak.
Ee, ben öldüm.
Ee. Lan lan çocuk.
Kanka öleceğim yalnız çok vere vere. Aha öldüm.
Lan öl ya. Aa, salak geldi. Aa, kaç kaç kaç.
Lan lan oğlum.
Kaç. Kaç kaç kaç.
Gel lan buraya.
Kaç.
Lan yakalayamıyorum.
Bırak bırak beni bırak. Aa, aa.
Bırak beni. Hı. Bırak bırak.
Kardeşim gel seni yukarıda çatı katını göstereceğim ben sana. Gel hadi çatı katını göstereceğim. Beraber gidiyoruz. Aa!
Salak. Atla. Aa! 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 Manyak herif. <laughs> Aa, bırak beni.
Gel lan buraya. Ya oğlum bu da bitmiş ya. Gel lan buraya. Ya kanka bak bu çıkma üstünden senin çatı. Tövbe estağfurullah.
Bırak beni.
Gel buraya.
Bırak.
Aa!
Bırak beni.
Aa!
Ölmem lazım.
Aa! Hayır, hayır gelemezsin. Hayır, izin vermiyorum.
Kendimi öldüreceğim.
Hayır, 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 izin vermiyorum.
Kendimi öldüreceğim. Kendimi öldüreceğim.
Hayır, hayır. Hayır, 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 izin vermiyorum.
İzin veriyorsun.
Hayır. Aa!
<laughs> Gerizekalı.
Hayır. Aa!
Aa! Aa!
Enayi ölmedi ki daha.
Anam. Aa!
Çekil lan. Adam sana korna çal.
Aa!
Allah. Aa! Aa!
Aa!
Aa!
Aa! Bırak beni.
Gel lan buraya. Gel buraya. Hayır.
Aa, araba gel.
Hayır, hayır, hayır. Aa!
Aa!
Aa, ben öldüm.
Yardım edin. Gerizekalı.
Aa, altın.
Aa!
Tamam sana bir şey olmadı. Sana bir şey olmadı. Hayır, hayır, hayır.
Aa!
Oğlum bu sefer kesin beni öldürecekler.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Lan. Oğlum.
Ne yapıyorsun?
Oğlum sen. Lan. Lan oğlum ne yapıyorsun?
Lan oğlum.
Bir dakika ya.
Oğlum bak döverim seni.
Oğlum baba yok.
Bilmiyorum valla.
Baba yok.
Al bokumu ye.
Ben seni, ben senin niye bokunu yiyeyim ya? Şurada bok vardı, onları yiyeceğim ben.
Lan oğlum ne yapıyorsun oğlum kardeşim, ne yapıyorsun sen?
Tamam gel bir şey göstereceğim. Gel beni takip et. Gel. Bak bu biberondan içtim tamam.
Ne yapıyorsun lan? Aa!
Aa, kusuyor, kusmuk şelalesi oldu.
Lan.
Lan oğlum sana demedim mi lan ben çok içme diye.
<laughs>
Neyse gel gel şurada bir yer var, oraya gideceğiz gel.
Evet evet biliyorum biliyorum.
Benim kafam ne güzel ya.
Lan lan oğlum. Lan. Lan manyak herif.
Aa çıkmıyor.
Aa, çıktım ben geri zekalı.
Aa, ah. Aha kedim.
Oh.
Benim kedim benim.
Lan kedimi bırak lan. Bırak lan kediyi.
Hayır benim kedim.
Aa salak. Lan.
Tamam ikimiz bindik. Hadi gidelim.
Hadi gel yola gidelim, arabalar bize çarpsın. Hadi gel. Hadi gel yola gidelim, arabalar bize çarpsın.
Ben biraz meyve yiyeceğim ya, kafam normale dönsün. Gel sen de.
Benim de ya.
E, meyve yerine biraz odun yedim ama olsun.
Allah. Aa. Işığa bindim kardeşim, baksana hatta sallanıyorum bak. Bak bak. Aa.
Ha, şöyle.
Aa. Dur bana da salsana hayvan ol hayvan.
Hop hepsini ye ye ye.
Ya seni döveceğim vallahi döveceğim çocuk. Oh, oh süt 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 süt.
Bekle şurada. Aha.
Aa.
Ben içtim.
Lan zehirlendim ben yine.
Aa, aa, bana bak, acilen bana bak. Aa,
Oha ne oluyor? Lan ne oluyor?
bana bir şeyler oldu.
Lan ne oluyor? Lan.
Aa,
<laughs> Iy, hayvan iğrenç pisliksin pislik.
fasulye de yiyeceğim.
Iy.
Süt keşke sen içseydin. Bozulmuş oğlum bu.
Ben tahtaları yiyorum bak. Aa, oh oh oh.
Aa, balon oldum balon.
Aa, aa, lan midem bulandı.
Ah, şunları da yiyeyim.
Kafam iyi vallahi. Aa, aa. Nom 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 nom. Asa. Aa, bokum geliyor. Bokum geliyor. Aa.
Ben normale döndüm.
Aa.
Ağla.
Aa. O şu süt var mı? Oo süt süt. Oh çok iyi.
Hayır hayır, sütü içme, çok kötü şeyler olur.
Nasıl? Nasıl? Bana bir şey olmaz.
Bak mesela şunun gibi iyi izle. İyi izle. Bak şimdi ne yapacağım. Bana bak. Bak şimdi. Olmadı. Neyse ben gidiyorum.
Gel lan buraya.
Aa!
Lan. Aa!
Odamıza geri geldik ama olsun. Ben şuradaki sütleri falan içeyim.
Ya neyse kardeşim gel video. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Bugün Buğra'yla video çektik. Kendinize iyi bakın.
Gel bakayım sen.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Buğra'nın kanalının linkini de aşağıya açıklamalara bırakırım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Oley!